Abo. Kötü vuruyor. Arkadaş kötü vurdu. Büyük ihtimal gerçek oyuncu olabilir. Hatta o benim iniş yaparken yanımdaki adam. Evet. Oo. Hadi bakalım. Bak mesela X M sekizin de şöyle bir hatası var. Dediğim gibi mermi düz gitmiyor abi. Mermi sağa sola gidiyor. Böyle olmaz. Dur abi. Bak abi bak. Yine sıkıyorlar. Elimde silahım yok. Ne yapayım abi ben şimdi? Kaç. Yapabileceğim bir şey yok. Orada A U G vardı ama işte heyecandan almayı unuttum. Az önce vurdum bana arkadan. Şimdi niye? Abi yine sıktı da ben niye göremiyorum ya? Ben mi körüm arkadaşlar? Abi oradan da vurmazsın ya. Vallahi bak ya. Abi cana bakın kırk bir ya. Bir buz bombası attık. Hadi be, vuramadım. Abi ne yaptın ya? Niye headshot koyuyorsun? Ya var ya ben şu headshot koyanlardan var ya acayip gıcık alıyorum ha. Yapma gözünü seveyim. Bro Gamer Oyuncu'dan hepinize selamlar sevgiler dostlar. Yepyeni bir Free Fire videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Free Fire'da Battle Royale dereceli oynamayı düşünüyorum. Fazla bir vakit kaybetmeden hemen maçımıza başlayalım.
Battle Royale'de tarzını konuş.
Evet arkadaşlar, şu an maçımız başlamıştır. Araf haritasında oynuyorum. Rastgele map seçtik. Daha doğrusu onlar seçti. Şimdi hemen bir yere iniş yapalım. Hemen yanımda bir oyuncu var. Biz de ben şuraya bir iniş yapalım. Hemen tutumuzu güzelleştirelim. Adamlara dalalım. Ve bu maçı alalım. Geçen bölümde çünkü iki maç oynadım. İki maçta da yenilgi aldım. İnşallah bugün oynadığımız maçlarda win alırız diye düşünüyorum. Hadi bakalım hayırlısı. Hemen şöyle inişimizi yapalım. Tamir kiti. Yanına yükseltme çipi. Güzel. Muhafız duvar. Seviye üç yelek. Güzel abi. Alt kata da bakmak istiyorum. Evet. Uzi. Yanına neydi bu? M P kırk buldum.
Yanına bir pompalı. Katana. E, hatta şöyle Makon'a geçeyim. Daha iyi olur. Şu yanımıza bir adam indiydi. O nerede şu an bilmiyorum ama görmem lazım. Yarı çapkın. Yarı çapkın alalım. Vektör. Evet, ses aldım. Yakında bir yerde. İşte burada. Evet. İlk killimizi aldık arkadaşlar. Kolaydı. Şimdi sen buradan bana faması ver abi. Güzel. Famasımızı bir level yükselttik. Yükseltme çipiyle. Famasımız şu an iki seviye. Hemen yanımızda da bir adam gördüm radarda. Hemen ona da bir rushlayalım. Hemen üstümde zaten. Abo. Kötü vuruyor. Arkadaş kötü vurdu. Büyük ihtimal gerçek oyuncu olabilir. Hatta o benim iniş yaparken yanımdaki adam. Evet. Oo. Hadi bakalım. Abi oyun kastı. Abi oyun kastı. Yemin ediyorum hiçbir şey görmedim. Bu arada adam da gerçek oyuncuymuş. Yemin ediyorum oyun kastı abi, hiçbir şey göremedim. Bu kesinlikle haksızlık. Neyse, sıkıntı yok. Sağlık olsun. Neyse dostlar, sıkıntı yok. Ben hemen ikinci maçı açıyorum. İkinci maçta görüşürüz.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Evet arkadaşlar, şu an ikinci maça girdim. Az önceki maçta maalesef yenilgi aldım. İnşallah bu maçta kazanabiliriz. Hemen şöyle Factory'ye bir gidelim. Bu arada Bermuda haritasında oynuyorum. Rastgele haritadan bu haritayı verdi. Bu haritayı seviyorum. Bütün yerleri de biliyorum. O yüzden alışkınım. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hemen şöyle bir Factory'ye iniş yapalım. Notumuzu güzelleştirelim. Adamlara dalalım. Ve bir daha ölmeyelim. Ölmek istemiyorum abi. Ölünce gerçekten çok sıkıntı oluyor. Hemen şöyle konteynerin üstüne güzel bir iniş yaptım. Ve ilk silahımız X M sekiz. Severim kendisini. Güzel bir taarruz silahıdır.
Hemen şuradaki kitleri, eşyalarımızı toplayalım. U M P. U M P de severim. Ama U M P'nin şu şeyini pek sevmem. Adama odaklanınca vuruyorum ama mermi sağa sola gidiyor. Adama abi bak şöyle diyeyim. Yani mermi bildiğin düm, dümdüz gidecek abi adama. Sağa sol gidince çok aşırı derecede strese gidiyorum ve bu bazı silahlarda oluyor. Yani hiç sevmiyorum ben böyle. Silah dediğin abi düz gider. Yamuk yumuk gider mi? Öyle iş mi olur? Buradan Free Fire yapımcılarına sesleniyorum. Lütfen bu hatayı düzeltin bir, bir an önce. Hiç hoşuma gitmiyor çünkü. Oyunda sıkıntı yaşıyoruz abi. Böyle bir şey olamaz. Yapmayın ya. Gözünüzü seveyim. A K. Mesela A K'nin de sıkıntılar var. Düz gideceği de yamuk yamuk yumuk gidiyor. Yani bu tarz hataları lütfen düzeltiniz. Susturucu buldum. Güzel. O şeyi alayım abi. Ee, evet. Uzi'mizi aldık. Tamam. Notumuz şimdilik iyi. Şu otomattan hemen ben bir seviye üç çanta alayım. Sıkıntı yaşamayalım. Şuradan da şu ücretsiz ödüllerimizi alalım. Bu arada yeni güncelleme ile beraber pas bombası diye adında bir bomba geldi. Birkaç deneme atışı falan yaptım ama olayını tam olarak çözemedim arkadaşlar. Ama onu, onun olayını ben çözeceğim. Daha zamanı var. Evet, hemen önümüzde drop atılıyor. Drop'a bir gidelim. Evet dostlar, drop'a geldim. Drop'a bir bakalım. Hmm, seviyede var.
Nice.
Alalım abi. Dur, alamadım. Ee, buz tabancasını alayım. Ne olur ne olmaz, lazım olur. Belli olmaz. X M sekiz bizde. Sıkıntı yok. Hemen yanımızda da önümüzde de bir drop var. Haritada gözüküyor. Hemen oraya da bir gidelim. Hatta geldim bile. Drop'umuzu bekleyelim. Hazırda adam falan varsa bakalım etrafı kolaçan falan edelim. Belki canlı susamış olan arkadaşlar vardır. Onları da alt ederiz. Evet, drop'umuz yolda geliyor.
Groza çıkarsa güzel olur ya. Groza'nın şeyi çok güzel. Yani mermi sağa sola gitmiyor. Yani oyundaki, oyundaki var ya arkadaşlar. Oyundaki en sevdiğim silahlardan biri Groza. Mükemmel abi. Mermi bildiğin direkt gidiyor. Ne sağa ne sola gidiyor. Mükemmel bir silah yani. Sizin de kullanmanızı tavsiye ederim. Ben gerçekten çok memnunum. Önümde adam var bu arada. Bak mesela X M sekizin de şöyle bir hatası var dediğim gibi. Mermi düz gitmiyor abi. Mermi sağa sola gidiyor. Böyle olmaz. Dur abi. Hacı ne ördün ya? Bir şey anla diyordum. Bir şey anla diyordum. Ah be. Ne güzel gidiyorduk. Neyse. Yapacak bir şey yok artık. Sağlık olsun. Üçüncü maça gireceğiz arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz yani. Ben bir win almak istiyorum bugün. Üçüncü maçta görüşürüz.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Evet arkadaşlar. Şu an üçüncü maça girdim. İki maç oynadık. Yenilgi aldık abi. Böyle bir şey olamaz. Yani ne bileyim yani çok tuhafıma gidiyor yani yenilgi almak. Yani bir, bugün vallahi bak gerçekten bir win almak istiyorum abi. Ne oldu la? Oyun bir hata verdi. Garip bir şeyler oldu. Sıkıntı yok. Kaldığımız yerden devam edelim. Yani bugün bir win almak istiyorum anlatabildiysem. Geçen bölümde de yenilgi aldık. Bu bölümde de iki defa yenilgi aldım. Yani bir artık win almam şart, lazım. Yani bu az önce şu an girdiğim üçüncü maçta da yenilgi alırsam yok artık diyeceğim yani. Oyunu bırakacağım artık. Pes. Yani iyi de oynuyorum. Sıkıntı yok. Beni sadece strese sokan tek şey şu. Mermilerin, silahtan çıkan mermilerin sağa sola gitmesi abi. Onun dışında her şey mükemmel. Ah bir elimde bir Groza olacak ki. Anca. O da işte çıkma ihtimali işte binde bir diyek. Bak abi bak yine sıkıyorlar. Elimde silahım yok. Ne yapayım abi ben şimdi? Kaç. Yapabileceğim bir şey yok. Orada avuk vardı ama işte heyecandan almayı unuttum. Silah yok. Şey var, yarı çapkınım var bir tane. Bunda yirmi iki mermisi var. Bu adam büyük ihtimal bana şu an rush diyor. Gerçek oyuncu olma ihtimali yüksek. Nereden sıktığını da bilmiyorum. Ve ne yapacağım ben şimdi? Bir yandan da tırsıyorum. Hoş değil yani.
Nasıl yapsak bilemedim. Böyle olunca çok sıkıntı oluyor. Neyse sıkıntı yok. Şimdilik bir sıkıntı göremedim. Evet, bir problem yok şimdilik. Ama her an olabilir. Hatta gördüm bile ben adamı. Karşıdan aşağı doğru atladı. Yanımda bir tane adam var. Bunu aldım. Bu bot. Önümde de bir adam var. Onu da gördüm. Bir rushlayalım. Çok vurdum. Usta bu gerçek oyuncu. Ama nerede lan bu? Nereye gittin oğlum? İki dakikada kayboldu la. Ana. Aha yukarıda. Dur usta dur. Nerede la bu adam? Usta iki dakikada kayboldu ya. Öldürme bak beni sakın. Yoksa çok kötü olur. Nereye gittin oğlum? Allah Allah. Adam yok oldu ya. Abi. Tamam. Sendeyiz. Sıkıntı yok. Vurma. Bir kendime geleyim. Seninle bizzat ilgileneceğim. Bekle. Vurma ama. Bekle bir. Arkalama. Arkalıyorsun bak. Böyle arkalayanlardan ben çok gıcık alırım. Bir görebilsem seni var ya. Seni bir görebilsem işini bitireceğim de. Bir görmem lazım. Çok ufak bir açı. Hadi usta. Bir göster kendini. Az önce vurdun bana arkadan. Şimdi niye? Abi yine sıktı da ben niye göremiyorum ya? Ben mi körüm arkadaşlar? Abi yani bu kadar olur diyorum ya. Vallahi bu kadar olur diyorum ya. Rezillik abi. Vallahi rezillik. Başka bir şey demiyorum. Evet arkadaşlar. E, Battle Royale dereceli attık ama üç e, maç oynadık abi. Yenilgi aldık. Şimdi stresi, stresimi biraz atayım diye. Yalnız kurt gireyim dedim. Bakalım burada ne yapabileceğim. Abi oradan da vurmazsın ya. Vallahi bak ya. Abi cana bakın kırk bir ya. Yemin ediyorum çok sinirlendim ha.
Neyse tamam, bugün sinirlenmeyeceğim. Adamı gördüm. Kutuların arkasında saklanıyor. Evet. O zaman sana şöyle bir buz bombası atalım. Güzel. yetmiş canlı aldım. İşte bu. Güzel. Ee, bu arada maçımız beş, beş round alan kazanıyor. Bilginiz olsun buradan. Ne silah seçsek? Ee, Mach yedi seçeyim. En sevdiğim pompalar, pompalılardan biri. Otomatik bir pompalı. Ama adeta yok eden bir silah. Evet, adamı gördüm. Karşıda zıplıyor. Bekle. Bir headshot gitti. Evet. Nice hocam. Yani arkadaşlar en azından şu oynadığım yalnız kurt maçını alabilsem benim için yine büyük bir değer olacak. Yani üç maç oynadım Battle Royale'de. Kazanamadım. En azından yani bu maçı alayım. Rahatlayacağım. Biraz vurdum. Abi oraya kendini kapattın. E ne kazandın şimdi? Aa, kapatmamış da tam olarak. Dur, flash bombama denk geldi. Abi ne oldu la orada? Hiçbir şey görmedim ha. Adamı kör zannettim. Ki kör değilmiş. Bana direkt vurdu. Hatta kafama headshot attı diyebilirim. Sıkıntı büyük. Şu an iki iki durum. Ne silah seçtim? Yine pompalı. Peki. Devam edelim. Bir buz bombası attık. Hadi be, vuramadım. Abi ne yaptın ya? Niye headshot koyuyorsun? Ya var ya, ben şu headshot koyanlardan var ya acayip gıcık alıyorum ha. Yapma gözünü seveyim.
Okay.
Neyse kızmayacağım, kızmayacağım ya. Bugün kızmayacağım. Bu maçı bana sal. A- Abi adam donuyor. Bana nasıl geri vurabiliyor ya? İnanılmazsın ha. Yemin ediyorum. Allah kahretsin.
Usta bu adam benim canımı sıktı. Ama biz en iyisi bir U M P ile dalalım. Bugün bende bir problem var. Ben anlamadım ya. Geçen bölümde yenilgi aldım. Bu bölümde de yenilgi alıyorum. Abi ne oluyor bana ya? Hayda. İşte sıkıntı büyük. Ben ne yapayım abi? Yapacak bir şey yok. Neyse dostlar, sıkıntı yok. Yani geçen bölümde yenilgi aldım. Bu bölümde de yenilgi aldım. Bu aralar bende bir tuhaflık var. Sıkıntım var, ben anlamadım da. Düzeltmem lazım yani. Bu şekilde olmaz. Biz bu şekilde gidemeyiz. Bunu da videoya koyacağım tabii. Yani anlayanlar anlar, anlamayanlar anlamaz diyeyim. Ben bugünlük bu kadar olsun bayım. Neyse sıkıntı yok. Videomuzu bitirelim o zaman yavaştan. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.